Arkadaşlar, el tipi sarım şemalarından 24 oluklu iki kutuplu sarım şemasını çizmek için karşınızdayız. Burada 24 oluğumuz var, iki kutbumuz var. El tipi olarak çizmemiz istenmiş. Hesaplamaları ben yaptım. Renk sayısını 4 bulduk buradaki formülü kullanarak ve oluklar arasındaki elektrik açıyı hesapladık. Her oluk arası 15 derece elektrik açı karşımıza geldi. İki kutuplu el tipi sarımlarında daha önceki videomuzda da anlattığımız gibi bir özellik var. Renklendirmeye başlarken ilk rengi ne yapıyoruz? İkiye bölüyoruz. Başa ve sona dağıtıyoruz. Renk sayım 4 çıktı. Dörder dörder renklendirmem gerekirken ben ilk rengi ikiye bölüyorum. İkisini başa, ikisini en sona atıyorum. Neden bu işlemi yapıyorduk hatırlarsanız? Şekil düzgün çıksın diye bu işlemi yapıyorduk. Daha sonra sırasıyla dörder dörder renklendirmeme devam ediyorum. İşte ikinci rengim mavi olsun. Üçüncü rengim siyah. 4 tane siyah. Daha sonra tekrar kırmızıya dönüyorum. 4 kırmızı. 4 mavi şeklinde devam ediyorum. En son artık 4 adet siyah. Şimdi ilk rengimi birleştiriyordum hatırlarsanız. İlk kırmızı, ikili. Demek ki iki kademeli yapacağız bunu. Kademeli kalıp ne demek? İleride onu da bir videosuna çekip sizlere anlatmak istiyorum. Kademeli kalıp kullanacağız el tipi sarımlarında. Kademeli kalıp kullanacağımız için <clears throat> iki katlı yapıyorum. Bunu nereden anlayacağım? İlk rengim kaça bölmüştüm? 2'ye bölmüştüm 4'ü. 2 2 başa ve sona dağıtmıştım. Buradan kaç kademeli bobin kullanacağımız zaten ortaya çıkıyor. El tipi iki kutuplu sarımlarda her katta sadece bir fazın rengi var. Gördüğünüz gibi bir nolu katta, bu birinci kat yazalım buraya. Sadece işte R fazını temsil eden bu iki bobin var. İkinci kata geçmek için ister bir renk atlayın, isterseniz sıradaki renkten devam edin. Bir şey fark etmeyecek. Bir renk atlayalım. İşte siyah renge geçiyorum. İçtekiyle dıştaki siyahı gene ikili düşünüyorum tabi bobinleri. Çünkü baştan ikili gittik.
Yani dördünü beraber birleştirirsem absürt bir şekil çıkar. O yüzden bobinleri dağıtıyoruz. Dıştaki siyahları da bu kademe farklarını gözetecek şekilde, ki siz harita metot defter kullanıp çizerseniz daha rahat çizebilirsiniz. Hem benimkinden daha düzgün bir çizim ortaya çıkar. Bu şekilde ikinci katta tamamladık. Gördüğünüz gibi ikinci katta sadece siyah rengim var. Atıyorum bu da S fazını temsil etsin. Son katımızda mavi rengimiz var. Gene içteki mavileri içtekiyle birleştiriyorum. Bu kademelere dikkat edeceğim. Eşit uzaklık bırakırsak şuralarda düzgün bir şekil elde etmiş oluruz. Gördüğünüz üzere üçüncü katta da üçüncü fazımın bobinleri bulunuyor sadece. Buradaki mavi renk. Bu da üçüncü kat. İşte bu da son fazı temsil eden bobinler. İşte bir nolu fazı temsil eden bobinlerin giriş ucu U, çıkış ucu X idi. Ayrıntılı yazalım artık. İkincisi işte artık V ile Y harflerini gösterelim. Üçüncü katı temsil eden de W ile Z giriş çıkış uçlarına sahip bobinlerdi. Bu bobinleri bir nolu videomuzda ya da iki nolu videomuzda giriş çıkış uçlarını anlattık. Oradan tekrar izleyip bakabilirsiniz. Gelelim alt bağlantılara. Dikkat ederseniz 12'li det birerli bobin vardı. Bir kata sahip. Burada 24 oluk olduğu için iki kademeli bobinlerimiz var. Ama kaç adet bobin var? Kırmızıdan 2, siyahtan 2, maviden 2. Demek ki 2 adet bobin var her fazı temsil eden. Şuraya bir prototip çizerseniz her zaman, ki ben hep öyle çalışırım, karıştırmazsınız. Birinci faz için giriş ucunu U demiştik. Yukarı aşağı oklandırdım. Bir önceki videomuzda da gördüğümüz gibi çıkışı çıkışa bağlarsak 2 adet kutup sayısı elde ederiz. Birinci kutup N, ikinci kutup bunlar da S olmak üzere. O zaman ben ne yapmalıyım? Çıkışı çıkışa bağlamalıyım. Bu prensiple alt bağlantıları yaparsam iki kutbu ne yapabilirim? Elde edebilirim. Şimdi yapalım. Birinci kırmızı için U giriş, yukarı oklandırdım, aşağı oklandırıyorum. Şimdi bu iki kademelerde bazı arkadaşlarımızın aklı karışabiliyor. Bu bobin şu şekilde sarılmış aslında ki alt bağlantı bu gösterilmez.
Bu bobin şurayla birleştirilmiş. Yani dıştan geldiği şuradan birleşip içten çıkacak şekilde sarılmış bu bobin. Ama alt tarafta kalabalık olmasın diye burada işlemlerde gösterilmez çizimlerde. Ben bir tanesini örnek gösteriyorum. Akım buradan geliyor, içten devam ediyormuş gibi düşüneceğiz. Ve buradan bir nolu çıkışa ulaşacağız. Bir nolu çıkış dediğim şu bölge. Bir nolu bobinin çıkışı iki nolu bobinin çıkışına birleşecek. İçten çıktığım için iki nolu bobinin de içine girmeliyim bakın. Yanlış da şuraya girersek uçlarda aksilikler meydana gelir. Yanlış yapmış oluruz. Girdik iki nolu bobine, yukarı oklandırıyorum. Takip ediyorum aşağıya. Yukarı oklandırıyorum, takip ediyorum. Aşağıya oklandırarak bir nolu fazın çıkışı olan ne demiştik? X'e ulaşıyoruz. UX demiştik bunların uçlarına. Peki ikinci kata nasıl ulaşacağız? Hemen alfa açımıza başvuracağız. 15'er dereceden 15, 30, 45, 60, 75, 90, 105, 120. V ucuna ulaşıyorum bakın. Zaten buraya yazmıştık. Birinci, ikinci katta giriş ucu ve çıkış ucu Y olacak. V ucuna ulaştım. Gördüğünüz gibi. Yukarı aşağı oklandıracağız bunları da. İçten çıkacağım. Ne yapıyorduk? Çıkışı çıkışa bağlıyorduk. Birinci siyahın çıkışı dıştan dağıtırsam ikinci siyahın çıkışına bağlıyorum. Yukarı bu kenarlarda aşağı oklandırarak buradan Y ucuna ulaşıyorum. Dikkat ederseniz. Son olarak gene 15'er dereceden sayacağız. İşte 30, 60, 90, 120 şöyle ikişerli sayarsak daha hızlı sayarız. W girişini buluyorduk. Son fazda ne yapıyoruz? Bütün çizimlerde geçerli olan bir kural var. Hem el tipi hem yarım kalıp hem de tam kalıpta son faz her zaman ters yönde oklandırılıyor. Ters oklandırıyorum yukarı yerine aşağı. Aşağı yerine yukarı. Yukarı yerine aşağı. Aşağı yerine yukarı. Birinci mavinin çıkışı ikinci mavinin çıkışına bağlıyorum bakın. İçten çıktım, içten girdim. Buna dikkat edeceğiz. Yukarı yerine aşağı, aşağı yerine yukarı ters oklandırarak bakın. Buradan Z ucuna ulaşıyorum ki buraya yazmıştık. Giriş W çıkış Z ucu. Gördüğünüz gibi N kutbu ki iki tanesi burada. Diğer kısımda S kutbunu oluşturuyor. Bu şekilde oluk sayısı 24 olan, kutup sayısı 2 olan 3 fazlı bir statoru el tipi sarım şemasını beraber çizmiş olduk. İnşallah faydalı olmuştur. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum.